Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Ee, şu an New Mexico eyaletindeyiz. Batıya gidiyoruz. Interstate kırk, kırk nolu eyaletler arası otobandayız. Küçük çaplı bir fırtınadayız. Ee, şu an hızımız seksen, seksen yedi seksen sekiz kilometre saatte hızla gidiyoruz. Ee, bundan önce birkaç video yükleyeceğim. Onlarda daha hızlı gidiyordum. Ee, yüz yüz beş civarı. Çünkü kar tozluydu, soğuktu. Ee, şimdi kar böyle un gibi olmaya başladı. Çamur gibi hatta. Ee, yumuşadı. Ee, şoför adaylarına buradan bilgi olsun. Kar böyle çamur ol-, çamur gibi olduğu zaman, yumuşadığı zaman tehlikelidir. Kayar. Çamurda insan nasıl kayar? Araba, insan, yani çamur kaygandır. Kar da aynı şekilde yumuşadığı zaman kayar. Ee, toz gibi ise yere tutmuyorsa, e, kolay kolay bir şey olmaz, kaymaz. Çünkü toprakta gidiyor gibi tozutur gider. Ee, onun için biraz yavaşladık. Evet, şimdi, e, dediğim gibi New Mexico eyaletindeyiz. Az önce, e, Santa Rosa şehrini geçtik. Batıya, Kaliforniya'ya gidiyoruz. Los Angeles'a. E, daha önce küçük bir değişiklikten bahsetmiştim. Küçük bir değişiklik olacak diye. Evet, bu küçük değişiklik, e, biz ulan arkadaş, Allah'ım ya Rabbim ya. Adamın farları yanmıyor, haberi yok. İyi mi? Bir tane far yanmıyor. Yuh. Sola çıkacaktım. İyi ki çıkmadım. Adam farlarını yakmamış ya. Aha, görüyorsunuz bir tane lambası yanmıyor adamın. Karanlık. Karanlık olmasa bile yani karlı hava. Karlı havada lambaları yakacaksın. Zaten her tarafını kar kaplamış. Gözükmüyor bile.
Allah'ım neler var neler işte. Bunlar da tırcı. Ne diyeyim? Yani normalde hava karanlamadan kar başladığı zaman veya yağmurlu havada lambalarınızı mutlaka yakmanız lazım. Yani ışığınızı görsün insanlar. Sizi belki göremeyebilir ama ışık gözüne çarpar. Yani evet, e, ne diyordum? Yılbaşından sonra bir küçük çaplı değişiklik yaptık. E, arabalar aynı, her şey aynı. Sadece e, firma değiştirdik. Eski firmada pek memnun değildik. Onun için bir firma değişikliğine gittik. Ee, İnşallah hayırlısı olur. Böyle gerekti, böyle oldu. Ee, yani diğer firmada bazı aksamalar meydana gelmeye başladı. Ee, iki ortak çalıştırıyordu. Ortaklar ayrıldı. Yani daha henüz onlar da yılbaşı itibariyle ayrıldılar. Ee, ama patronun biri ayın or, e, ortasına, Ocak ayının ortasına veya sonuna kadar orada işleri toparlayacak, ayrılacak. Ee, bununla birlikte e, firmanın aşağı yukarı kendi arabası olan şoförlerinin yarıdan fazlası ayrıldı. Yani dörtte üçü ayrıldı diyebilirim. Arabası kendine ayrılıp da firmaya çalışan şoförlerden ayrılan oldu. İşler ters gidiyordu firmada. Ters gitmeye başladı. Ee, üçkağıtçılık, yalan dolan, hırsızlık, her türlü şey bir anda, yani bir anda değil de zaten vardı da ufak tefek katlanıyorduk. Sonra da çekilmez duruma geldi. O açıdan e, biz de artık e, herkes çıkmışken biz de çıkalım dedik. Yeni bir firmaya başladık. E, bu arabanın yeni şeklini, yeni halini kısa bir videoyla sizlere yükleyeceğim, göndereceğim, atacağım videoya. Orada görürsünüz. Ee, bu araştırmayı epeydir yapıyorduk. Yani bir son bir ay, bir buçuk ay falan oldu. Araştırmayı yapıyorduk. Bir firma bulduk. Ee, daha makul geldi. Daha dürüst geldi. Ee, onun için değişikliği yaptık. Hayırlısı neyse olsun. Bakalım.
Evet. Evet, evet. Yolda da bayağı yolda da bayağı trafik var. Karşıdan görüyorsunuz bayağı lamba geliyor. Bu tarafta da çok. Ama yo, kar gene şimdi sertleşti. Toz haline döndü. Yoldaki çamurluk gitti. Biz de biraz hızlandık. Ne kadar gidecek bilmiyorum. Yalnız bir süre daha devam eder. Ee, bugünlük bu
No, I seen four of the motherfuckers.
bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yani şimdilik bu kadar. Yarın yük teslimatımız var. Yükümüz boş sebze kasası. on altı ton, on altı ton falan ee, gidiyoruz.
New Mexico did our Democrat.
Los Angeles'ta dediğim gibi daha sonra nereden yük alacağız bilmiyoruz. Bu yeni firma, daha ilk servisimiz. Onun için iyi, araba frenleri bir yokladım. Kayma yok. Herhangi bir aksilik de yok. Böyle buzlu havalarda, e, karlı havalarda arkadaşlar, yeni adaylar ara ara frenlerinizi kontrol edin. Ben egzozla şey ettim. Özellikle denedim ne durumda diye. Bir daha frene dokundum. Bir şey yok. Kayma etme yok. Ee,
Them damn R Vs need to be fucking parked.
onun için ama siz e, dediğim gibi yolda giderken böyle karlı havalarda hafif frene dokunun. Yani çok sert değil ama hafif sertlikte bir deneyin. Kayma etme var mı? Zaten oturduğunuz koltukta hissedersiniz arabanın kayıp kaymadığını. Ee, bu ara ara kontrol etmeniz sizin faydanıza olur. En azından yolun bulunduğunuz yerde ne durumda olduğunu öğrenirsiniz. Her zaman kar yağıyor diye kaygan olacak diye bir şart yok.
Ha, oldu oldu kaydı, ne yapacaksınız? Sakın frene basmayın. Mümkünse gaza basın. Çünkü gaza bastığınız zaman e, çekici ileri dikine gitmeye çalışır veya sizin yönlendirdiğiniz yöne gitmeye çalışır. Arkadan dorseyi toplar. Makaslamanızı engeller. E, frene bastığınız zaman tamamen kontrolü kaybedersiniz. A, buzun üzerinde dorse sizi nereye yönlendirirse, çekici sizi nereye yönlendirirse o tarafa gidersiniz. Yani nereden tarafa kayarsa o tarafa siz de kayar gidersiniz. Frene basmanın hiçbir karı olmaz kaydırdığınız zaman. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu videonun arkasına da büyük ihtimal arabanın yeni haliyle, yeni hali derken araba aynı da yazılar değişti. Dorse değişti. Dorse tabii yine hala firmanın, bizim kendi dorsemiz değil. Onu da bir görmüş olursunuz. Bu firmanın dorseleri çok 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 daha iyi. Daha bakımlı, daha yeni. Ee, o açıdan memnunuz yani. Herkese selamlar, saygılar.